Evet sevgili dostlar, Cuma yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Şöyle beraber hafta sonu öncesinde ufak bir ısınma turu atabiliriz diye düşündüm ve bir Cuma videosu sizler için yayınlamak istedim. Tabii birçoğunuz Cuma gününün riskini bu işte biliyorsunuz arkadaşlar ama hani çok böyle bu işe hakim olmayan dostlarımız belki olabilir. Onlar için de hızlıca bir hatırlatalım. Bir kere kesinlikle yüklü bahisler almanızı önerdiğim bir gün değil arkadaşlar. Cuma maçları çok enteresan sonuçlara gebe olabiliyor. Çok ciddi sürprizler çıkabiliyor. İşte ters köşe yapan maçlar vesaire olabiliyor. O yüzden temkinli olmakta, dikkatli olmakta fayda var. Biraz daha keyiflik, takiplik tercihler üzerinden ilerlenmesi gereken bir gün. Yani buradaki ana hedef hafta sonuna ufak bir sermaye çıkarmak olmalı arkadaşlar. Biraz daha dediğim gibi beklentiyi, tempoyu, vitesi düşürmemiz gereken bir gün. Her zaman cuma günleri bu yönde yaklaşmakta fayda var. Ben de baktığımızda 4 karşılaşma üzerinden ilerlemeye çalışacağım. Aralarından mutlaka sizler aklınıza yatanları alıp zaten değerlendireceksinizdir. Yine bir video ikilisi önerim de olacak sizlere ama cuma günü olmasından kaynaklı bir tık daha orana gitmek istedim açıkçası. Çünkü riski yüksek bir bülten var. Yani biraz daha riskli bir ikili paylaşacağım sizlerle. Bakarsınız aklınıza yatıyorsa dilerseniz değerlendirme altına alabilirsiniz. Dilerseniz şansıma ortak olabilirsiniz ya da diğer karşılaşmalar yönünden de sizler kendi tercihlerinizi, ikililerinizi, üçlerinizi artık nasıl tercih ediyorsanız oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Tabii son video kombinimizin kazandığını söyleyelim. 2.29'luk orandan iki tane de güzel tercih yakaladığımı düşünüyordum açıkçası. Sizlere de sunmuştum zaten. Gruplarımızda da değerlendirdik bu iki tercihi. Başarılı da oldu. Aslında baktığımızda video çok istediğim gibi gitmedi. Yani %50 bandında kalabildik sadece ama en azından video kombini durumu toparlamış oldu diyebilirim. Değerlendiren dostlarımızı da buradan tebrik edelim. Tabii beğenilerinizi bekliyoruz sevgili dostlar. Yani bu kanalın devamı açısından, benim bu işi devam ettirmem açısından gerçekten yapacağınız beğeniler son derece önemli. Abone sayısı anlamında bir ufak kıpırdanmıştık ama biraz daha desteğe ihtiyacımız var arkadaşlar. Tabii son birkaç gün video vesaire de çekmedik ama hani çok güvenilir bülten olmayınca da çekmemek de bazen daha doğru olabiliyor ama dediğim gibi abone sayısı anlamında da biraz daha yardımcı olursanız da çok çok memnun kalacağımı söyleyeyim. Yani videolarımızdan memnunsanız, bu kanaldan bir şekilde faydalanıyorsanız, içeriklerimiz hoşunuza gidiyorsa da bir beğeni tuşu, bir abone ol tuşu arkadaşlar. 2 saniyenizden fazlasını almaz. Bu konuda destekleriniz çok ama çok önemli sevgili dostlar. Tabii bunun dışında biliyorsunuz hafta sonu geliyor zaten. Ücretli gruplarımıza da güzel paylaşımlarınız mutlaka ki olacak. YouTube için de tabii hazırlıklarım var. Gruplarımıza da mutlaka ayıracağım tercihler olacak. Hareketli bir hafta sonu olacak. Daha önceki videomuzda da söylemiştim. Geçtiğimiz hafta yani bir 7-8 günlük süreyi 3 aşağı 5 yukarı açıkçası iyi geçirmedik. Zaten YouTube'da da zorlanmıştık. Yine gruplarımızda da sıkıntılı geçtik. Yani bir hafta 10 gün diyelim ona yuvarlak bir süreç olarak hakikaten iddiada da takdir edersiniz ki bir kıyım yaşandı arkadaşlar. Yani biz de tabii ki açıkçası etkilendik ama pazar günüyle beraber, pazar günü de dahil olmak üzere son pazar gününden bu yana açıkçası biz de yavaş yavaş fabrika ayarlarımıza döndük. Yani o günden bugüne de gerçekten paylaşımlarımızda, gruplarımızdaki tercihlerimizde başarılı bir şekilde ilerliyoruz. Tabii merak eden dostlarımız oluyor. Bana da ulaşan Dostlarım oluyor, çok sorular vesaire geliyor. Hani ne gibi seviyelerimiz var, işte burada ne gibi paylaşımlar yapıyoruz vesaire. Çok kısa ilgilenen dostlarım işte ben gerekli bilgileri vereyim. Çünkü dediğim gibi hafta sonu geliyor. Hafta sonu öncesinde katılmayı düşünen dostlarımız varsa da en azından akıllarında bir soru işareti bırakmamış oluruz diyelim. Şimdi 3 tane seviyemiz var arkadaşlar. Farklı farklı seviyelerimizin olmasının sebebi de sizlere daha fazla içerik sunabilmek. Yani şimdi hepinizin farklı oynayış tarzları var. Kiminiz 50, 100, 150, hadi maksimum hafta sonu 200, işte 250 lirayla oynuyorsunuz bu işi. Ama kiminiz bir tık daha yüklü oynuyorsunuz, kiminiz de çok yüklü bahisler alıyorsunuz. O yüzden farklı farklı seviyelerimiz var. Yani sizlere genel izleyiciye hitap etmek açısından biz de gruplarımızı ayırıyoruz arkadaşlar. All Star grubu ilk grubumuz, bu YouTube katıl butonu üzerine hizmet veriyor arkadaşlar. Buraya katılmak için bize ulaşmanıza gerek yok. YouTube'a ödemeyi yaparak doğrudan All Star üyeliği satın alabiliyorsunuz. Satın aldıktan sonra da kanalın topluluk sekmesinden üyelere özel olarak da paylaşımları takip edebiliyorsunuz. Yani Telegram'da ya da WhatsApp'ta vesaire ekstra bir grubu yok arkadaşlar. Burada neler paylaşılıyor derseniz genelde günün ikilisi üzerinden ilerliyoruz. İki oran ve üzeri tercihlere yer vermeye çalışıyoruz. Dar bültenlerde işte hafta içlerinde dediğim gibi genelde ikili kombin paylaşılıyor ama hafta sonu gibi biraz daha hani seçim şansımızın fazla olduğu dönemlerde tabii güzel de tercihler yakalarsak ekstralarımız da oluyor. Mesela gördüğünüz gibi hafta içi iki tane kombinimiz güzel bir şekilde başarı sağlamış. Mesela bu şekilde dediğim gibi City Burnley maçında ev sahibi ilk yarı 1.5 üst tercihini önermiştim dostlarıma. Kupon kadar da oranı var demiştim. Yani bence kaçmaması gereken bir tercihti. O yüzden bu tarz ekstralar da yapabiliyoruz. Yani 50, 100, 150, hadi taş çatlasın hafta sonu 250, 300 liraları bu meblağları görüyorum diyorsanız önereceğimiz grup burasıdır arkadaşlar. Buraya katılım gösterebilirsiniz. Süperstar grubu bir üst seviyemiz arkadaşlar. Burada da iddaa içerikleri paylaşılıyor. Tabii burası biraz daha profesyonel bir seviye. Yani bundan kastımız nedir? Şimdi hafta sonu bültene bakıyorsunuz değil mi? Yüzlerce belki binlerce karşılaşma var ama bunların arasından hangi maçlara güvenebiliriz? Hangileri bize gerçekten kazanç getirebilir? Oradan gerekli ayıklamaları dostlarımız için yapıyoruz. Yani diyoruz ki arkadaşlar bunlar bizim için ön plana çıkan tercihler. Şu maça en çok güveniyoruz. Sonrasında buna güveniyoruz. Sonrasında bu gelebilir diyoruz. Dostlarımız bakıyorlar. Akıllarına yatıyorsa değerlendiriyorlar. Mesela Nottingham Forest Arsenal maçında yine bir değerlendirme yaptık hafta içi. City Burnley maçında yine güzel bir tercihimiz oldu. Burada da güzel, ideal bir tercih yakaladık. Burada zaten ağırlıklı olarak tek maçlar üzerinden ilerliyoruz arkadaşlar. Ekstralarımız oluyor mu? Oluyor. Korner ikilileri oluyor, seans ikilileri oluyor ama önceliğimiz tek maçlar. Çünkü doğrudan burası misli olarak oynanan bir grup arkadaşlar. Farkı budur. Yani All Star'a kıyasla farkı budur. Biraz daha misli oynanıyor ve biraz daha tabii ki haliyle profesyonel bir grup arkadaşlar. Son olarak da yurt dışı grubumuz var. Bu tabii en kapsamlı grubumuz çünkü buraya katılım gösterirseniz zaten Süperstar üyesi de olmuş oluyorsunuz. Sizi Süperstar grubuna da ekliyoruz arkadaşlar. Şimdi yorumlarda şunu yine yazan dostlarımız var. Bakıyorum işte oranlar çok düşük vesaire diye. Arkadaşlar yurt dışı grubuna gelecekseniz zaten oran beklemeyeceksiniz bir kere. Burada oran ikinci planda kalıyor. Doğrudan kazanç odaklı ilerliyoruz ki burası da zaten profesyonel bir seviye. Yani buraya profesyonel oynayanları bekliyoruz. İşte Oran istiyorsanız yani 2 oran, 2.5, 2.20, 2.50'ler All-Star'a gelmeniz gerekiyor. Ama yurt dışı grubunun işleyişi bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi oran ikinci planda kalıyor. Yurt dışı oranları kullanarak yine kazandırma ihtimali yüksek gördüğümüz, sağlam olarak nitelendirdiğimiz tercihleri buradan bültenden ayıklayıp dostlarımıza sunuyoruz. Burada da güzel bir hafta içi geçirdik açıkçası. Son dönemde dediğim gibi işler zaten rayında da gidiyor burada. Hafta sonunda da mutlaka çalışmalarımız burada olacak. Tekrar söylüyorum, oran ikinci planda kalıyor arkadaşlar. Zaten artık bu işte kolay kazanç diye bir şey kesinlikle kalmadı. Artık öyle Barcelona'nın iç sahada 6 tane 7 tane attığı günler geride kaldı. Manchester City hatırlarsınız 3-4 yıl önce değil mi? 7 tane 8 tane 2-3 haftada bir atardı ama artık öyle bir şey yok. Burnley maçında gördünüz. Yani 2 handikaplar 3 handikaplar gitti ama biz mesela ev sahibi 2.5 gol üstüyle ilk yarıdan zaten 2 gol geldi. İkinci yarının hemen başında 3 oldu. İstediğimizi aldık çıktık biraz. Dediğim gibi profesyonellikte bunu gerektiriyor sevgili dostlar. Şimdi All-Star'a zaten söyledik, katıl butonu üzerinden gelebiliyorsunuz ama Süperstar'la yurt dışı grubuna katılmak istiyorsanız bize ulaşmanız gerekiyor arkadaşlar. Nasıl ulaşacaksınız? Telegram linkimiz var, Instagram linkimiz var. İkisinden de fark etmez. Dilediğinizden ulaşabilirsiniz. Zaten bizzat benimle görüşeceksiniz. Fiyat bilgisini oradan size gönderiyoruz. Aklınızda ekstra sorular varsa benim videoda değinmediğim yine sorabilirsiniz. Problem değil. Oradan ulaşmanız halinde zaten size dediğim gibi yardımcı oluyoruz arkadaşlar. Fiyatlar da aklınıza yatıyorsa dilerseniz gruplarımıza katılım gösterebilirsiniz diyelim arkadaşlar ve yavaş yavaş da Cuma günden yapacağımız tercihlere geçelim. Tabii ki beğenileri göndersiniz değerli dostlar. Evet, Karlsruhe Wiesbaden, Wehen Wiesbaden maçıyla başlıyoruz. Tabii geçtiğimiz hafta Karlsruhe bir Hamburg zaferi yaşadı. Deplasmanda Hamburg gibi ligin önemli takımlarından birini, yükselme adaylarından birini doğrudan 4-3'lük skorla yenmeyi başardı. Tabii Hamburg çok oyuna girdi. İşte iç sahada çok galibiyeti aradı vesaire ve atat maçına döndü bir anda yani. Karlsruhe de oyuna girdi ve bulduğu fırsatları çok net bir şekilde değerlendirdi. Wiesbaden'da Hertha Berlin'e karşı iç sahada kazandı. Hertha Berlin'in son dönemlerdeki defansif görüntüsünden, sıkıntılı savunma grafiğinden faydalanıp oradan bir galibiyet kopardı. Ama burada tabii ki iki takım açısından da biraz daha farklı bir karşılaşma olacaktır. Yani burada Wiesbaden gidip Karlsruhe gibi hücum gücü yüksek bir takıma karşı bir de deplasmanda çok fazla ilk etapta oyuna girmeyecektir. Biraz daha Karlsruhe ağırlıklı başlayacaktır karşılaşma. Karlsruhe ama çok formda geliyor tabii dediğim gibi. Yani burada rakibini açarsa işler değişebilir ama biraz daha Karlsruhe'nin oynayacağı, Wiesbaden'ın bekleyeceği bir karşılaşma olarak gözüküyor. Tabii yine goller gelebilir. Çünkü Karlsruhe çok tempo yükselten bir takım. Çok da formda geliyor. Bir önceki hafta 4 tane gol atmış. Dediğim gibi goller gelebilir. Wiesbaden ne olursa olsun Hertha Berlin'e 3 tane atmış. Yani burada Karlsruhe'nin riskli oyundan da faydalanıp goller bulabilir. Dileyenler gollere gidebilirler. 2.5 gol üstü vesaire oynanabilir. Fakat sevgili dostlar ben farklı bir değerlendirme yaptım. Cuma günü olmasından da kaynaklı burada Karlsruhe'nin iç sahada oynayacağı ofansif oyun, rakip kalede kuracağı baskı, sağlı sollu gelmesi derken bunları ben korner yönünden değerlendirebileceğimizi düşündüm ki güzel de istatistikler var burada. Özellikle Karlsruhe'nin 6-7 hatta 7 korner vesaire, yani tam o civarlarda almasını bekliyorum. Wiesbaden'dan da gelecek ufak bir destekle bir mesela 3 kornerlik vesaire, belki 4 olabilir bir destekle arkadaşlar. 9.5 korner üst barajının burada aşılmasını bekliyorum. 1.51'lik bir oranımız var. Öncelikli tercihim bu olacak arkadaşlar ama ilk yarı 4.5 korner üst içinde denenebilecek, riske edilebilecek karşılaşmalardan biri olarak gözüküyor. 1.61'lik oranda ilk yarı 4.5 üst korner tercihinde var arkadaşlar. Aklınıza yatıyorsa bunu da ekstradan değerlendirme altına alabilirsiniz diyelim. Evet, geçtik bir üst lige, Bundesliga'ya. Heidenheim'le Dortmund karşı karşıya geliyor. Tabii çok ciddi bir Dortmund performansı var aradan sonra. Jadon Sancho'nun takıma gelmesi, Nuri Hoca'nın teknik heyete dahil olması derken takımın havası bir anda çehresi değişti. Üst üste 3 galibiyet. Tabii ki Heidenheim'e karşı da deplasmanda kazanmak isteyecek Dortmund ama Heidenheim'de gerçekten kadro kalitesinin, kadro değerinin çok üstünde bir performans sergiliyor. Onlar da aradan hiç yenilmeden döndüler şimdiye kadar. Üst üste belki bir birlik beraberlikler aldılar ama hakikaten oyunun içinde kalan bir takım. İç sahada ekstra, ekstra oynayan bir takım. Gerçekten bu da Dortmund açısından yine önemli test maçlarından biri olacak ki ilk maçta hatırlayın Dortmund sahasında 2-0 geriden gelip 2-2 bitirmişti aynen. Tabii o zaman daha farklı bir Dortmund vardı ama şimdi o zamana kıyasla da daha iyi bir Heidenheim olduğunu da söyleyelim arkadaşlar. Fakat şöyle bir şey var ki Heidenheim son karşılaşmada Hoffenheim deplasmanında belki 1-1 berabere kalmayı başardı ama kalecisi çok ekstra bir performans ortaya koydu. Hoffenheim çok beceriksiz bir günde. Yani o maçın olması gereken aslında bir 4-5 tane Hoffenheim'in atması lazım. Yani orada defansif anlamda iyi bir sınav vermediler. Şimdi iç sahada Dortmund'a karşı oynuyorlar. Mutlaka zaman zaman oyuna girecekler. Bu yine belli başlı defansif sıkıntıları getirecektir. Yani Dortmund tarafından benim yine ofansif olarak beklentim yüksek. Dortmund'un hücumda sıkıntı yaşamasını beklemiyorum ama bu kez de savunmasından yana çekincelerim var. Çünkü Dortmund'da çok güven veren savunması olan bir takım değil. Heidenheim içeride oynuyor. İçeride gol reytingi daha yüksek bir takım. Yani burada Heidenheim'ın da ben gol veya goller bulmasından çekindiğinden kaynaklı tarafa gitmeyeceğim ama Dortmund'un deplasmanda bulacağı 2 golü sizlere önereceğim arkadaşlar. Deplasman 1.5 gol üstü tercihim var burada. 1.43 orandan aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Alternatif ne olabilir? Tıpkı Karlsruhe Wiesbaden maçında olduğu gibi. Daha doğrusu o maça nazaran orada biraz daha Karlsruhe oynayacak. Wiesbaden hızlı hücumlarla kornere katkı sağlayabilir ama burada Heidenheim içeride oyuna girer arkadaşlar. Heidenheim de zaman zaman Dortmund üzerine gidecek. O yüzden iki takım da birbirinin üzerine gideceğinden dolayı tempodan kaynaklı burada da korner alabiliriz gibi gözüküyor. 8.5 açık arkadaşlar iddaada 1.37'den dilerseniz değerlendirebilirsiniz. Yine ilk yarı 4.5 korner üst içinde önemli veriler var elimizde. Bunun da 1.70'lik oranı var sevgili dostlar. Bu da ekstradan dilerseniz değerlendirilmek üzere aklınızda bulunsun diyelim. Evet, geçelim Bristol City Leeds United maçına Championship'te tabii son olarak Coventry deplasmanında, yani Coventry Bristol maçında bir korner tercihine gitmiştik. Fakat Coventry'den kaynaklı gelmedi. Aslında Bristol deplasmanda olması rağmen üzerine düşeni yaptı. Yani 5-6 tane korner tek başına aldı ama Coventry enteresandır. Yani bırakın Championship'i Avrupa'nın böyle ilk yani 50'sinde falan var korner, en çok kornerden takımlar arasında.
Ters bir güne denk geldik herhalde. Bir tane kornerde kaldı gitti mesela. O çok enteresan. Bazen takımların böyle golünde, kornerinde falan enteresan günlere, ters günlere denk gelebiliyoruz. O gün de bize denk geldi maalesef ama Bristol iç sahaya döndü. Coventry deplasmanında kaybetmediler. Tabii Leeds United'la oynuyorlar. Leeds United ligin en kaliteli takımlarından biri. Zaten yükselme konusunda en ciddi adaylardan biri yine Leicester City ve Southampton'la beraber. Zaten bu üç takım yeni düşmüştü hatırlarsınız. Kolay maç değil ev sahibi takım açısından. Leeds burada net bir favori olarak gözüküyor ama Bristol'da kolay teslim olmayacaktır. İç sahada çok kolay teslim olan bir takım değil. Yine değerlendirmeyi korner üzerinden yaptım. Leeds de çünkü yine deplasmanda da olsa kendi kadro kalitesiyle rakibinin bolca üzerine gidecek ama burada iç sahada oynamanın avantajı da ben Bristol'dan da yine katkı bekliyorum arkadaşlar. 9.5 üst korner tercihim var. Burada 1.38'lik oranımız var sevgili dostlar. Aklına yatanları bunu da ekstradan değerlendirebilirler diyelim. Evet, geçtik son maçımıza. Strasbourg'la Paris Saint-Germain karşı karşıya geliyor. Geçen haftaki Brest olayını hatırlarsınız. Yani ben iddaa bazında değerlendirmedim ama mesela Spor Toto'yu muhtemelen devrettiren karşılaşma oldu. Herkes Paris'i tek geçti, ben dahil. Bir anda beraberliğe gittik. 2-0'dan da 2-2'ye gittiğini hatırlatayım arkadaşlar. Tabii Paris biliyorsunuz çok güven vermeyen bir takım. İşte ligin çok üzerinde. Yine şampiyon olacaklar zaten. Kaçarı yok ama hani böyle iddiacının hakikaten dostu olmayan takımlardan biridir baktığımızda. Strasbourg hani 2 yıl önceki o 2 yıl, 2 ya da 3 olsa gerek ama 2 diye hatırlıyorum. O 2 yıl önce hatırlarsanız inanılmaz bir Strasbourg vardı. Böyle iç sahayı kaleye çeviren, Avrupa kupalarını falan zorlamışlardı hatta. Acayip performanslar, böyle büyük takımları yenmeler vesaire iç sahada. Çok etkili bir takımdı. Geçen sene çok sallandılar, biraz zor kümede kaldılar. Sonlara doğru kaldılar. Bu sene tam bir orta sıra takımı olarak gözüküyorlar. Şu anda 10. sıradalar ama son dönemde biraz daha grafiklerini yükselttiğini söylememiz lazım. Yani bir yenilmezlik serisi içerisinden geçiyorlar. Maç başına en az bir gol bulabilen bir takım. Ve geçen hafta şunu tekrar gördük ki sevgili dostlar, evet Paris Saint-Germain gerçekten hücum gücü çok yüksek. Ligin çok üzerinde kadrosu var ama defansif anlamda kesinlikle güvenebileceğimiz bir takım değil. Yani Brest karşısında o konsantrasyon kaybı, gerideki çok ciddi yerleşim hataları derken bir anda 2-2'ye geldi karşılaşma. Yani burada da zor bir deplasmana gidiyorlar. Belki 2 yıl önceki Strasbourg yok ama iç sahada bu takımı ya kolay kolay geçemezsiniz. Yani yine tabii ki Paris oyun ağırlığını koyar, kazanır, döner, 3 tane atabilir, 4 tane atabilir. Bunu tabii ki karşısında durmuyorum ama ya bu deplasmana gidip bu savunma görüntüsüyle en azından bir tane gol yememe ihtimali bence çok düşük sevgili dostlar. Yani umarım ev sahibi burada kırmızı kart vesaire görmez. Yani tek engel o gibi gözüküyor ama ben burada hem Strasbourg'un iç saha oyununa, iç saha performansında hem de Paris'in savunma zafiyetlerine güvendiğimden ev sahibinin maç genelinde bulacağı bir golü, ev sahibi 0.5 gol üstünü sizlere önereceğim arkadaşlar. 1.47'lik oranımız var. KG var yaparak da 1.66'ya kadar da dilerseniz oranı çekebilirsiniz arkadaşlar. Yani günün riskli cuma bülteninin bence değerlendirme altına alabilecek tercihlerinden biri gibi gözüküyor. Paris kazanabilir. 4 tane 5 tane atabilir ama bence Strasbourg iç sahada bir tane sıkıştıracaktır arkadaşlar. Aklına yatanlar varsa bu yönde bir değerlendirme yapabilirler.
Diyelim arkadaşlar ve son olarak da bitirmeden video ikilimizi biraz tabii riskli bir ikili olduğunu tekrar hatırlatayım. Sizlere yansıtalım arkadaşlar. Yansıtmadan da beğeninizi tekrar istediğimde son kez hatırlatayım sevgili dostlar. Evet, geçelim video ikilimize arkadaşlar. Zaten tercihleri paylaştık. Biraz da alternatiflere gittik. Oranı arttırmak istedik sizler için. 2.74'lük güzel de bir oranımız var. Kazandırması halinde, kazanması halinde, başarılı olması halinde güzel de bir getirisi var. Dediğim gibi en azından oran riski karşılıyor arkadaşlar. Eğer aklınıza yatmadıysa diğer tercihlerimiz arasından sizler kendi ikililerinizi, üçlerinizi vesaire dediğim gibi videonun başında söylediğim gibi oluşturabilirsiniz diyelim arkadaşlar. Hepinize bol şans diliyorum Cuma günü özelinde. Hafta sonu videomuzda sizlerle birlikte olmak dileğiyle arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.